Hepsiburadadan sipariş verdiğimiz Rowenta Ro 8366 <clears throat> modelli elektrik süpürgesinin kutu açılımını ve özel incelemesini yapacağız arkadaşlar. Ürünü yeni sipariş verdim. MediaMarkt'ta 899 lirayken hepsiburada da işte 725 lira civarındaydı sanırsam. Bu fiyata aldık. Kutumuzu açıyoruz. Ürün sanırım teşhir ürünü gelmiş anladığım kadarıyla. Hepsiburadadan. Ama herhalde kullanılmamış. Nereden anladınız diyeceksiniz. Buradaki şeylerin sanki kendi elleriyle sonradan takmışlar gibi. İlk başta bize bir teleskopik hortum karşılıyor. Evet. Kullanılmamış. Bunları da açalım. Biraz daha aydınlansın. Teleskopik hortum çıkıyor. Onu da çıkartıyoruz. Babacığım bunu yere koy.
Tamam.
Ondan sonra büyük turbo başlık kutusundan çıkartalım.
Bu ne?
Evet. Buralarından sanırım açılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Temizlenmesi kolay. Evet, kullanılmamış ürün. Teşhir ürünü ama anladığım kadarıyla kullanılmamış. Kilitliyoruz.
Ve
Büyük turbo başlık. Babacığım onu da al oraya koy. Minik tospik. Evet. İkincisi standart başlık çıkıyor. Arkadaşlar bunu da çıkıyor. Standart başlık. Bizim ufaklık hemen turbo başlığı bozmaya başladı. Efendim babacığım. Babacığım geri kapat oğlum. Bunu al, tamam mı? Kapat onu, bunu geri al. Fırça.
niye?
Turbo başlığımız çıkıyor. Kutu düzeni biraz değişik.
Ben de bakıyorum baba.
Bu herhalde parke başlığı. Anladığım kadarıyla. Çıkartalım. Evet, parkeler için, yer için
Şimdi
olan başlık. Plastik kalitesi fena değil. Bu ürün de kullanılmamış.
bak baba. Bak baba.
Kapattın mı babacığım? Al bunu da al.
Bu ne?
Bu da başlık babacığım. Evet. Burada yan tarafa teleskopik boruyu koymuşlardı.
Bu ne? Ne?
Biraz babacığım bir saniye. Değişik. Bir teleskopik boru. Babacığım onu da yere koy.
Tamam.
Şimdi asıl burada şey var tabi.
Erkekler de bize kartal hediye getirmişler.
Hayatım video çekiyorum.
Bu da kullanma kılavuzu. Babacığım bunu da açalım. Evet. Asıl malzememiz burada.
Baba.
Bunlar yanlış modeli mi göndermişler acaba?
Bak.
Yok. Ha, yok full. Hayır. Bu da küçük turbo başlık. Bu da halılar için.
Hayır be.
Hı hı. Babacığım o küçük parça, şu küçük parça da çıktı içinden. Bizim ufaklık onu çıkarttı. Asıl olan burada arkadaşlar. Evet. Vay be. Ağırmış. Ürün. Aha, bir başlık daha çıktı. Buna bakalım. Evet.
Bu da çiçek.
Bu da küçük başlık.
Evet.
İçinden ürünle ilgili kağıtlar çıkıyor.
Evet.
Bunun ne olduğunu anlamadım. Ama ilginç bir şey.
Açıklarımızda.
İşte enerji verimlilik şeyleri 750 wattlık işte. Halı süpürmesi C, toz püskürtmesi A, parke süpürmesi A, 68 desibel çektiğini gösteriyor.
Bakayım.
Babacığım ben de şuna bakayım.
Ben bir sen
Ve diğer etiketleri çıkıyor.
de
Bu da hızlı kullanım kılavuzu muhtemel arkadaşlar.
bunu bak.
Bunlar önemsiz şeyler.
Tamam. Sen o bak.
Babacığım. Tamam, baktık mı babacığım?
Evet.
Poşetlerimizi içine koyalım. Onu da koy içine. Evet.
Evet.
Şimdi malzememizi hepsini dizelim yan yana. Babacığım onu da koy. İçinden çıkan ürünler. Silahımızı da kaldıralım. Çok amatör bir inceleme oldu ama olsun.
Burada.
Bunları da koyalım. Tamam.
Tamam. Oldu.
Babacığım o ince ucunu ne yaptın sen?
Nerede?
Bilmiyorum nerede.
Bak.
Hah, onu da buraya koy.
Koydum.
Tamam.
Evet.
Birazdan çalıştıracağız.
Şimdi.